Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni gelen Karakin haritasında e, bazı problemler var. Ortalıkta çok gezen adam varmış. Haritanın düzgün bir silahşörü yokmuş dediler. Beni mi çağırıyorsunuz? Hemen haber aldım geldim. Oyuna başlamadan önce size kısaca bir e, haritanın özetini geçeceğim arkadaşlar. Hoş geldin ekranına geçelim. Haritamız bu şekilde görünüyor. altı ana bölgeden oluşuyor. Al Alhabat, Bahar, Sağır, Basara, Cargo Ship, Al-Hayik ve Hadigo Nemo olarak altı ana bölümden oluşuyor. E, haritamız çok küçük bir alana sahip. Alan derdi pek çekmiyorsun çünkü o aşağı atladıktan oyun sonuna kadar sürekli bir fight içerisindesin. Haritamızın genel görünümü böyle. Diğer bir görsele geçelim. E, alttan böyle görünüm bu şekilde arkadaşlar. E, yani coverlar vesaire çok kısıtlı, böyle anlık bir cover alabiliyorsun ama cover aldığında arkalanma olasılığın çok yüksek. Ee, bir yerde sabit durmak çok riskli bu haritada. Burada liman bölümümüz var. Aşağı atlayıp böyle fight'tan rahat çıkabileceğim bir alan. Ben severim daha doğrusu burayı. Güzel, hoşuma gitti burası. Bir de e, şöyle tepelerimiz var. Evet arkadaşlar, son olarak size bu tepecikleri anlatacağım. Bu tepecikler iki şekilde yer alıyor. Bir bayraklı, bir de bayraksız. Bizim için önemli olan bayraklılar. Bayrakların içerisinde bir bölüm var. O bölümleri oyun içerisinde elde ettiğiniz C dörtlerle patlatıp içerisine girip içerisindeki güzel lootları elde edebiliyorsunuz. Aynı zamanda e, koridorlarımız başka bir tepeciye çıkabiliyor bazen, bazen çıkmıyor. Diğer tepeciye gidip oradaki geçişi patlatıp oradan çıkış yapabiliyorsunuz. Sizi burada bekleyen bir rakip varsa sizi burada boşa bekler. Diğer taraftan çıkıp arkalayıp o şahsı öldürebilirsiniz. Güzel bir imkan. Bayraksızsa eğer içeriye girdiniz mi oradan çıkışınız yok. Buna çok dikkat edin. Bu arada bunu size kısaca bir e, video ile özetleyeceğim arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Giriyoruz mu? Ne yapıyoruz? Gireyim ben, arkadan gel.
Gel.
Tamam.
Tamam. Bekle.
Ya adamlar çıkmak üzere ya.
Koş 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 koş. Dur dur dur.
İnsan buradan alamayacağız bunu ya.
Alırız gibi. Ben de vurdum onu.
Yukarı çıkayım, sen beni baysın, sen vur. Çok iyisin. Lan bu adamı ben görmedim bile ya.
Çok güzel.
O sen mi şunu? Sen benden geç açtın paraşütü. Ben de öyle gözüktü.
Ses duydum. Mağaraya girdiler.
Geldim. Başka yerden daha sıkıyor.
Burada.
Enemies ahead!
Sakla kendini intizam. Sakla, şu an bir şey yapamıyorum. Neresi baygın?
Öldü o, öldü.
Sahibi alabilsem hem tepe hem sağ yoruyor beni.
Abi burası var ya, headshot yedi benden.
Enemies ahead!
Burası benden çok yedi.
Oraya çıkıyorum, tepe sıkıyor.
Abi çok kötü yedi. A K'li kafadan yedi.
Baydım baydım baydım. Sağ baygın.
İki tane yedi. Adam yukarıda, tam yukarıda, tam yukarıda. Dikkat et.
Öldürdüm orayı. Geldim.
Arkamızda, arkamızda. Koş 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 koş. Bırak onu, arkamızda, arkamızda sıkıyor.
Bunda hiçbir şey yok. Şunları lootlamaya gidelim ya, gel.
Abi ben bu üç x'in olayını çözemedim ya.
Ne yönden baba?
Abi
Sağımda sıkan var. Burada gerçek adam var.
Enemies ahead!
Yapma.
aldım ben.
Şurada intizam açım var mı?
Enemies ahead!
Çıkartmıyor beni. Bayağı da vurdu. İntizam sakın orada bayılma. Bayılırsan gelemem. Beni çıkartmıyor. Muhtemelen hile olan adam bu. Geliyorum. Şuradan mı atıyor? Nereden atıyor bu?
Enemies ahead!
Çocuk güzel vuruyor. Geldim geldim geldim. Sıkıntı yok.
Ben bayağı vurdum ona ya. Ben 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 de onu baydım.
Hayır hayır, geri gel geri gel geri gel.
Ben de onu baydım. Tam iki yüz altmış beş yönünde orada. Baba koşuyor koşuyor, bak gördün mü? Baba açıkta. Duvarın arkasında.
Yok abi, görüntü alamıyorum.
Baydım onu.
Çok iyi. Koş koş. Bırak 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 bırak. Koş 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 koş. Oğlum bak iki kişi orada oyunda, onlardan başka üç kişi kaldı. Dur bakalım onlar ölecek mi gelecek. Ben şu eve hızlıca gireceğim abi. Hızlıca. Buradan girip arkadan çıkacağım.
Öyleyse buyurun.
Lan kapıyı kapatmışlar. Allah cezanı vermesin. Kapıyı tahta koymuş. Senin oyun gibi ben. Lan oğlum o nasıl bir yer lan? Aa burada kask buldum. Bandaj.
İntizam, ben şu adamlara bakayım mı?
Abi o adamlara bakalım abi. O adamları tepeden keselim abi. O adamların ölüsü gelmedi. Mermi var mı sende? Bende mermi yok. Aa gördüm.
Var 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 var, karşımda adam. Sağdakini çok vurdum, çok güzel. Geliyorum sana.
E, yedi altmış iki mermi.
Yok, yedi altmış iki yok.
Kafadan vurdum. Öldü arkadaşı. Onun kili geldi bana.
İntizam, alanı unutmayalım gene. Alan hareket ettiği gibi gidelim. Karşı dağ şurada.
Enemies ahead!
Gördüm. Gel abi. Burhan gel.
Vurdum bir tane de baymadı.
Bırak abi. Gel içeri gel. İçeri gel. İçeri gel abi. İçeri gel. beş elli altı at bana. Enerji var mı sende?
yüz kırk tane de bende var. Lan bir bandaj mandaj bir şey çıkmaz mısın ya?
Adam hemen şurada bak. Adam hemen şurada.
Gördüm gördüm gördüm. Bir saniye abi. Kes, keskin bakacağım ona.
Enemies ahead!
Aldım abi onu.
Abi adamsın.
Bak bak yüz beşte adam direkt bize bakıyor bak. İşaret atacağım, bayılabilirim. Dikkat et bana.
Gördüm.
Şurada.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Ben ben bu adama gideceğim. Gel.
Tehlikeli olmaz mı?
Beni tarayacak.
Ben de arkandayım abi hemen. Taşa geç, geç taşa. Tamam aldım ben seni.
Lan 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 ne yapıyorsun oğlum?
Gel yanıma gel. Yanıma gel yanıma. Şu an vuramıyorlar.
Abi biri sağdan açılıyor.
Artık buranın konumu çok kötü. Soldaki şuradan bakıyor bak.
Enemies ahead!
Hay senin dağ bagına be. Sağdakine görüntün var mı? Sis varsa sis solu yap geç o adamı.
Yok yok. Koş abi.
Sen geç ben korurum. Sen geç ben korurum. Sonra sen beni koru ben geçeyim.
Tamam. Yerimiz güzel. Buralarda biri vardı.
Kim öldü acaba ya?
Neresi bakıyordu sana? Aa gördüm. Adam burada.
Enemies ahead!
Abi şu duvar almamız lazım ya.
Bırak. Bıraktım burayı Naci. İntizam seri bir plan.
Abi direkt sağa atlayacağız. Bak hazır.
Hazırım abi.
Ama taraya taraya. bir, iki, üç. Koş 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 koş. Adamı gördüğünde tara abi.
Arkadan girebildim. Arkadan girebildim.
Tamam. Ben bayağı vurdum ona.
Sağdan rush yapacağım ben onu intizam. Olur mu?
Tamam sen hazır. üç, iki, bir.
Hazır.
Koş abi koş abi koş abi.
Nerede görüntü var mı?
Yok abi. Bomba gibi dikkat et.
Yanıyorsun Fuat abi!
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
Ben öldüm intizam. Allah cezasını versin. Arkamızdan geliyor. Yat abi yat.
Sende kit var mıydı?
Yok hiçbir şey yok bende, ondan öldüm ya zaten. Allah tamam aga çok güzelsin. Son adam. Sağ sol yap böyle al. Heh.
Oğlum bunda da bir şey yok ki. Adam beni görürse keklik gibi avlayacak.
Ama işte ben senin görmen lazım. Eline koluna sağlık.
bin hasar altı kill. En yüksek alandakiler bir avantajlı konumda oluyor. Burada bomba yok. Burada yapışkan bomba var.
Biliyorum biliyorum abi. Biliyorum biliyorum. Onları biliyorum ya.
Tamam.
Şeyde oynamıştım. Steam'de.
Steam'de var mı bu?
Var var.
Ha.
Silahın yoksa burada Scar var.
Yok, dört yüz on altı yok. M on altı buldum. Yanımızda birileri var. Ekran kasıyor.
Atlayan oldu oldu abi zaten.
Geliyorum.
Marked a location.
Bir yeri patlattılar.
Şurada dikey vardı. Şu dikeyi alsaydım ben.
Gel gel ben dikey atayım sana.
Aldım aldım.
üç x alsana abi. üç x'e sıksana.
Nerede?
Es- Al burada. Yanda adam var. Ses geldi.
Marked a location.
Bu adam burada.
Marked a location.
Bir head yedi benden.
Marked a location.
Öldü.
Çatıda var. Çatı, tepe, tepede iki kişi var.
Tepeden vurdular herhalde.
Enemies ahead.
Aldım.
Tepedeki
Sen, sen bir ka-
bu tarafa doğru geç istiyorsan.
bayılttım.
Aldın mı? Tamam.
Adam önümde. Taşın orada.
Dur dur abi. Gördüm onu da bir can basacağım.
Enemies ahead.
İse en sağa doğru açıldıysa.
Kulübenin içinden ateşliyor yukarıdan. Gördün mü? Çok iyi.
Baygın o. Bu ona koşacak abi.
Bayağı vurdum. Bayağı headshot vurdum ona. İki tane headshot yedi o benden. Tarama spreyde.
Öldüler. Gel.
Biraz senden çalmış gibi olduk ama hakkını helal et abi.
Olsun olsun. Olsun olsun, iyi oldu. altı kill var.
Ay maşallah. Oynuyorsun bu oyunu ya.
Yok be. Sen de çok iyi oynuyorsun. Aslında
Estağfurullah.
bu kadar mermi bu kadar mermi bana çok. Bu yeter bana. Aa, birini gördüm.
Sen de busun be. Çalmasınlar.
Gel. on kişi kaldı.
Abi.
Marked a location.
Yok bende.
Duvar arkası.
Şu tarafta, şu
Marked a location.
Yok.
tarafta mı sıkan oldu bu arada?
Yok, gördüm ama duvar arkasında.
Aa şurada.
Marked a location.
Duvar arkasında.
Aldın onu. Şey arkası.
Marked a location.
Tamam. Kafayı çıkarsa göremiyorum. Bende görüş yok.
Şeyde ya, taşta. İşaretledim taşta.
Tamam taşta da ben şey buraya geçti.
Enemies ahead.
Kafayı çıkartırsa indireceğim.
Ben çıkarttırayım hemen kafasını.
Sağdan sıkıyor. Göremiyor da burada.
Enemies ahead.
Sağdan sıkanı göremedim.
Bak kulübeye girdi geri.
Bana nereden sıkıyor ya?
Buradan.
Enemies ahead.
Biri de sağında biraz.
Çok iyisin be. İşte istediğim buydu. Biraz açığa çıktı mı senin vurman da güzel.
Kafayı çıkarttı mı direkt indirdim ya.
Öldü mü o, bayıldı mı?
Bayıldı bayıldı, arkadaşı var. Sağ tarafında arkadaşı vardı onun. Onu kaldırmaya gidecek.
Marked a location.
İzin verme. Geldim geldim geldim. Öldü. Leşim geldi. Diğerini de mi öldürdün? Arkadaşını da mı öldürdün?
Yoksa ölüyordum.
Çok iyi. Son bir kişi kaldı.
Dedim bir kar doksan sekiz vuruşu quick shot gelir mi abimden?
O sen taraftan kasıyor. Sen tarafta galiba o ya.
Burada değil mi?
Yok yok, ben attım. Ses çıkartayım ki gelsin.
İkin, İkinciyi de mi sen attın?
Hı. Şurada drop var.
Marked a location.
Adam burada.
Marked a location.
Wow. Impressive.
Nerede? Bana görüş vermiyor. Bana görüş vermiyor. Ona
Benim oğlum yere gelirsen abi. Çünkü soldan pikliyor.
soldan mı pik diyor? Hayır. Ben tamam. Bir daha çıkartırsak kafayı indireceğim onu. Aa gördüm gördüm. Dur bir dakika. Kafayı çıkartsın. Sen bir açı ver ona.
Kaçıyor aşağıya doğru.
Marked a location.
Gelecek. Nerede?
Arkadan bir yerlerden sıktı ama.
Geldim, direkt rushlayalım ya. Hiç uğraşmayalım. Nerede?
Arkamda tam. Geliyor bana doğru.
Marked a location.
Abi ben onu şurada.
Marked a location.
Şu, şu aşağıdaki taş.
Marked a location.
Sen sağdan açılsana.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Saygılarla hoşça kalın.